Hatay'daki Hatayspor taraftar grupları Türkiye'de ligler iptal edilsin yönündeki söylemler üzerine yazılı bir açıklama yayımladı. Hatayspor Taraftarlar Derneği Şampiyon Hatayspor sayfası, A S bin dokuz yüz altmış yedi sayfası, Cande Bordo Bereliler Grubu, İstila Grubu, Hatayspor Aşktır sayfası, Defne Hatayspor Grubu, Ölümüne Hatayspor sayfası, Hatayspor Destanı bin dokuz yüz altmış yedi sayfası, Altınözü Hataysporlular Grubu, Belen İskenderun Hatayspor sayfası imzası taşıyan açıklamada fikstürün son şekliyle tescil edilmesi, sezon iptali olmaması gerektiği söylendi. Ligler daha sağlıklı bir ortamda başlasın, gerekirse haftada iki maç oynansın ve hak eden şampiyon olsun. Futbol oynamaya müsait bir ortam yoksa ligler bu şekilde tescil edilsin ve Hatayspor hak ettiği Süper Lig'e çıksın. yirmi sekiz hafta oynanmış bir sezonun iptal edilmesini kesinlikle kabul etmiyoruz. yirmi sekiz hafta oynanmış bir ligin yirmi iki haftası lider geçmiş, üçüncü sıradaki takıma yedi puan fark atmış. Koca bir şehrin umutlarını, geleceğini, alın terini, emeklerini, mücadelesini hiçe sayamazsınız. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir'in ısrarlı şekilde liglerin oynanarak tescillenmesi kararını destekliyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı ile Türkiye Futbol Federasyonu'na olan güvenimizi yeniliyoruz.